I met a murder of crows on an open road and gave them everyone a name. And everywhere that I went from there, those crows appeared. I fed them bread and I fed them rice. I tried to take refuge. They hungered still on my windowsill and they sang all night.
İnsanlar yüzyıllar önce dumanla birbirlerine ne anlatıyordu kestirmek şu an kolay değil ama bir gün önce olmuş bir olayı ancak yirmi dört saat sonra ve taze bir heyecan içinde gazeteden okuduğumuz yıllar da çok eski değil. Her şey olduğu gibi medyayı da değiştirdiğini iddia eden sosyal medyada popülere dair elimizde kalan kimseyi dinlemeden konuşan kalabalıklar ve birkaç çift meme fotoğrafı. Bu gece konuklarım Şirin Payzın ve Didem Yılmaz ile haberin, habercinin ve haberdar olma derdindekilerin neye dönüştüğüne bakacağız. Sosyal medya geçen haftanın özetiyle başlıyor.
Yani bir ara Eurovision gerçekten hiç önemli değil dendi. Ama bu kadar konuşulduğuna göre e, Eurovision önemli demek ki. Ve Eurovision'a kimin gideceği Eurovision'dan da daha önemli. Şey, Adriano Celentano'ya benzemiyor mu bir parça? Böyle fizik olarak.
Yani benim için o kadar bir zor bir soru oldu ki bu. Hiç ismini duydun mu öyle?
I want to know. Dun dun dun.
Öyle mi?
O.
Ha tamam.
Elle öyle bir şarkısı vardı.
Başka bir şarkısını biliyor musun?
Ben
Peki beni burada ezdin, rezil ettin iki kadının önünde.
You want to know. Dun. Single, single olmasın diye.
Remix'i.
Single olmasın diye.
Hani T R T bunu mu yolladınız demezler mi Bonomo'ya, bunu mu okundu falan diye.
<laughs> Bonomo dediniz.
Böyle şeyler yani diyorlardı.
Hay Allah.
Çocuk zavallı yani.
Olduğunda internetteki araçların müzikle ilgilenenler için ne kadar çok şey vaat ettiği, ne kadar çok şey sunduğuna dair. Şimdi mesela
Benim de aslında Twitter'daki aktif bir kullanıcı olarak üçüncü ayım diyebiliriz. Ee, ben de ama çok öyle hani işte şurada yemek yiyorum, şurada şunu yapıyorum, yapmıyorum.
Televizyonu açtığınız zaman orada ne varsa, kim sunuyorsa sevmeseniz de konukları için dinliyorsunuz ama internette seçtiği bir şeyi seyredilmesi üzerine yayması çok daha yaygın bir yöntem.
Evet.
Flash T V'ye ben laf ettirmem müsaadenizle. En sevdiğim kanal.
Aman ben daha şey bir
Program formatı o kanaldan, Flash T V'den çıktı.
Oradan da geliyor.
gerçek gösteriyorlar değil mi?
Yani Mehmet Ali Erbil'in orada mesela tavukları kovalayarak <laughs> futbol programı yaptığını bilmiyorum kaç kişi hatırlar.
Efendim aslında. Çok doğru. Fileli pro-
Sarışın olduğum için çok fazla dikkat çekiyorum yani. Çok fazla insan bakıyor bana.
Adınız neydi?
Crazy Boy yetmiş sekiz.
Gerçek adınız?
Crazy.
Peki aa bir dakika, siz ne yapıyorsunuz kabinde bir başınızı, sırtınızdaki fermuarı nasıl kapatıyorsunuz? Yöntemi ne?
kapanabildiği kadar kapanıyor yani o da sonuna
Sarza olduğu kadar.
Öyle mi?
kadar. Yani zaten kolların uzun olması o işe yarıyor. Demin dediniz ya.
Evet. So I wished him welfare in Jamaica. He went away and I'm here by the window. Şimdi internet sayesinde, tamamen sadece internet sayesinde çok meşhur olan insanlar var, fenomen olan insanlar var.
Foursquare kullanıcısının e, Twitter kullanıcı adını giriyorsunuz. Mesela mserdark, benim kullanıcı adımı girelim. E, burada e, benim en son tweetlerimi ve Foursquare üstünde nerede olduğunu söylüyor. Yani evinde mi değil mi? Evinde değilse git soy.
Yanar içim kanar. Ey siyah.
İsyan bu programımızın temalarından birini oluşturacak. Sormak için geri sayımdayım. Ee, Didem Şirin, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle teşekkür ediyoruz.
Hoş bulduk.
Cumartesi gecenizi bana ayırdığınız için hakkını fazlasıyla vereceğim. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Beni seviyor musunuz?
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Maşallah, maşallah, maşallah. Birazdan fasıl programımız da var. Ona da geçeceğiz efendim. Ben programın başlangıcında size bize ulaşabileceğiniz bazı seçenekleri hatırlatmak istiyorum her zaman olduğu gibi. Facebook nokta com bölü sosyal medya T V bizim Facebook sayfamız. Twitter'dan da bize twitter nokta com bölü sosyal medya T V adresinden ulaşabilirsiniz. Benim kişisel hesabımda mserdark, her ikisi de önümde açık. Ee, sorularınızı, yorumlarınızı e, misafirlerimize ulaştırmaya çalışacağım. Hepsini sorma fırsatımız olmuyor takdir edersiniz ki. Dolayısıyla kırılmaza, kırılmaca, bozulmaca yok. Bir hatırlatmayı daha yapayım. Biz epey bir zamandır programımızın kamera arkasını da internetten canlı olarak sizinle paylaşıyoruz. Bunun için de Facebook sayfamızdaki linki takip edebilirsiniz. Ustream üstünden kamera arkasında neler oluyor, benim kulaklığıma içeriden ne çığlıklar geliyor, bunları Seyretmek isterseniz, bu farklı e, heyecanı yaşamak isterseniz e, o da aklınızda bulunsun. E, bu haftaki programımızda stüdyoda gördüğünüz konuklarımızın dışında misafirlerimiz de olacak. Onlar da kuliste bizleri bekliyorlar. E, onların da çok ilgi çekeceğine eminim. E, onlarla da konuşmak için sabırsızlıkla bekliyorum diyerek e, programımıza başlayalım. Madem beni seviyorsunuz o zaman e, bir dert tasa kalmadığı için devam edebiliriz.
İnşallah.
Şeyi sormak istiyorum. Biz bayağı bir programdır habercilerle, haberciler dışındaki kişilerle e, böyle yeni medya dediğimiz kavramın birçok şeyi değiştirdiğinden bahsediyoruz da iki tane tespit yapayım. Tespitin bir kısmını Didem sana soracağım. Yani bu ortamı hiç e, göz önüne almadan da bu meslek hala yapılabilir durumda. E, bu garip değil mi? Bu kadar çok şeyi değiştiriyorsa. Bir yandan da e, herkesin eline bir güç verildiğini iddia ediyoruz ama e, hala e, bu mecralardaki güçlü insanlar yine geleneksel güçlüler. Nasıl yorumlarız? Böyle bir ortaya paketi bıraktım, buyurun.
Didem dediği için Didem <laughs> hesap.
Önce, önce <laughs> iyi bir Twitter kullanıcısı olarak Şirin başlasın.
Buyurun. Evet.
Evet.
Ee, ya, yani bence merkez medyayla internet medyasının e, o değil mi? Ondan bahsediyorsun yani.
Aha, evet.
İnternet medyasının o e, nedir adı e, güç savaşı devam ediyor ama sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada bence.
Hı hı.
Yani merkez medyanın ya da ne, nasıl diyelim yani klasik yerleşik medyanın e, değişmesi o kadar kolay değil tabii ki. Çünkü insanlar ne de olsa bir alışkanlık var ve onu kıramıyorlar. Ama zaten bence internet medyasının e, gücü orada e, e, geleneksel ve kalıplaşmış olanın geç, yerine geçmek derdinde olmaması. O zaten alternatif olduğu için güçlü.
Hı hı.
Çünkü orada kurallar olmayacak, orası ezber bozan olacak, orası provoke eden olacak, orası başka bir platform olacak. Dolayısıyla e, bu yani bu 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 güç dengesi hala e, yani bu şekilde gidiyor. Onun için bir, bir takım insanlar dönüp internet kullanmasalar ya da Twitter kullanmasalar, Facebook kullanmasalar bile dediğin gibi yani normal e, mecrasında gidebilir.
Hı hı.
Ama nereye kadar gidebilir?
Soralım Didem, nereye kadar gitmeyi planlıyordun?
<laughs> Şimdi ben çok Facebook'ta da e, yeniyim. Yaklaşık bir, bir buçuk yıldır bir ara girdim. Sonra kızdım çıktım.
Neye kızdın?
Ya şey bana anlamsız geliyor. Yani sokakta işte daha doğrusu gördüğün merhaba dediğin çok fazla samimi olmadığın biri mesela sana Facebook'tan arkadaşlık gönderiyor. Şimdi kabul etsen bir türlü, etmesen bir türlü. Öyle öyle arkadaş dört yüz beş yüz tane arkadaşım olmuştu. Yine dört yüz tane var ama şimdi onlar bana kızmasınlar ama.
E, birçok kişiyi artık şey eliyorum mesela, daha kontrollü alıyorum. Twitter'da da yeniyim ama o da haber almak için mesela birçok şeyi Twitter'dan öğrenebiliyorum. Önce biz vermeden değil mi? Önce Twitter'da çıkıyor mesela. Ben e, internetin yavaş yavaş işte şey o merkez medyanın önüne geçmeye başladığını düşünüyorum.
Peki gerçek hayatta arkadaşlarını seçerken, hayatına dahil ederken aynı oranda seçici misindir? İnternette oluşan bir refleks mi bu?
Ya seçiciyim galiba.
Öyle mi?
Evet, kontrollüyüm biraz.
Ya bir de öyle bir ilginç durum var. Şimdi mesela siz atıyorum bu bahsettiğimiz sosyal mecralarda hangi kimliğinizle varsınız? Öyle düşünüyor musunuz? Mesela işte Habertürk haber sunucusu
Yok öyle değilim.
Yok.
Ben
olarak ya da
Ben Şirin
de öyle değilim.
C N N Türk.
olarak varım vallahi.
Ben de Didem olarak varım.
Hiç C N N olarak yokum.
Peki bu mesela üstümüzdeki otokontrolü kaldırıyor mu? Mesela benim sosyal medya hesabımı hani o kafayla biri baksa muhtemelen programı yayından kaldırmak zorunda kalabiliriz ya. Öyle bir otokontrol oluyor mu?
Ben de Twitter'da var. Yani o otokontrol var ama şimdi şey buraya geldikten sonra e, mesela hesabım kapalıymış galiba, onu bilmiyordum. Sonra Serdar yardımcı oldu. Açık artık hesabım. Şeyde kullanmaya başlayacağım mesela Türkiye'nin Nabzı programı için. En azından konukları tanıtabiliriz.
Tabii.
Oralar çok kullanmıyordum ben ama.
Valla ben de otokontrol şöyle var. Ne yazayım ne çizeyimden daha çok e, gelen saçma sapan yorumlara kötü cevaplar vermeyeyim gibi bir otokontrol var.
Evet, ben de.
Gelen hakaretleri arada genelde görmemezden geliyorum ama işte hakaret dolu Twitter, tweetler atıyorlar falan. Orada bir otokontrolüm devreye giriyor çünkü çok feci bir şekilde cevap verebilecek gibi hissediyorum.
E nasıl kontrol ediyorsun kendini? Nasıl kontrol ediyorsun?
Sonunda diyorum işte son dakikada zorlanıyorum biraz ama yani o tip bir otokontrol, yani bu siyasi bir otokontrol ya da fikirlerin e, tartılması gibi değil.
Nasıl kontrol ediyorsun? Ya tabii canım öyle değil. E ya hayır öyle değil.
Hakaretler neyle ilgili geliyor?
Ya programlarla ilgili işte sorduğun sorularla yok sözünü kestin ya da bilmem ne oldu. Öyle acayip değişik değişik geliyor yani.
Vallahi bana her şey de geliyor.
Yani siyasi görüşten de gel- geliyor.
Siyasi görüşten tut da, ondan sonra o soru öyle sorulur mudan tut da e, çok yani şimdi insanlar genelde zaten or, sorun bence bilmiyorum yurt dışında da zannediyorum öyle Richard Quest e, meşhur C N N'in e, önemli yüzlerinden bir tanesi, o söylemişti.
Hı hı hı.
Ona çok e, işte inşallah ölürsün diye mailler geliyormuş. Bana da, ben de şaşırmıştım. O da demişti ki yani bu nasıl bir şeydir? Bu sosyal medyayı nasıl kullanıyor insanlar ya da Twitter, Facebook'u diye. Aynısı bana da oldu geçenlerde. O zaman dedim ki gerçekten bunun sonu yok galiba. Birisi sorduğum bir soruya kızmış ve bana mesaj yollamış. İnşallah meme kanserinden ölürsün diye.
Ya evet geçen gün.
Bu nasıl bir kötücüllüktür? Dolayısıyla insanlar Twitter'ı, tweet atmayı içlerindeki nefreti ve e, işte başkalarına çamur atmanın bir yolu olarak algıladılar.
Öyle.
Oysa Twitter başka bir şey. Yani olmalı, değil mi?
Ama sadece Twitter değil, gelen mailler falan da öyle.
Genelde de maillerde de öyle.
Programa gelen, ben de öyle. Geçen haftaki programların bir tanesi inanılmaz e, tehdit dolu. Sonra işte bizim bilgi işlemcilere söyledik. Onlar işte Amerika'daki bir hesaptan, kimliği de belirli değil mesela.
Hı hı.
Madem öyle <laughs> şey yapıyorsa, yiyorsa açık açık söyle kimliğini, değil mi?
Tabii.
Gizleniyor mesela. Ona kızıyorum ben. O yüzden mesela Twitter'da e, kontrollüyüm biraz.
Tabii.
Bir de insan ekran başında bir şey konuşurken, anlatırken, belki gündelik hayatımızda da öyle ama sanki derdini tamamen anlatabiliyormuş gibi bir hisse kapılıyor. Sonra seyrederken fark ediyorsunuz ki başka bir kafayla dinleyen bambaşka bir sonuç da çıkartabilir falan. Yani bir yandan da ben o yorumların o kendimize ait şeyleri törpülediğini düşünüyorum.
Yani mesela gece bir yerde gidiyor, elinde cep telefonu var. Cep telefonundan tweet atabiliyor. Kafa güzel ya da şey <laughs> güzel, orada istediğini yazıyor mesela.
Ben mesela ekranları başında izleyen insanların ruh hallerini anlık gözümün önünde görebiliyorum. Bazen iyi oluyor, bazen kötü oluyor tabii. Her zaman da iyi olmuyor. Ee, o muhabbete kulak misafiri olmak iyi mi değil mi açıkçası bilmiyorum.
Ya bir de bence şöyle bir şey var. Bizde birincisi bu e, apolitize dönemlerimizden kalma. Bir de genel olarak eğitim sistemimizde işte soru sormak ayıptır ya bize. Soru sorulmaz, işte konuşanın fazla lafı kesilmez, fazla bir düşün, yani böyle bir öyle bir eğitim sisteminden geliyoruz. Şimdi artık daha fazla tartışabildiğimiz, daha fazla konuşabildiğimiz ve internet gibi bütün bu mecralarda çok daha demokratik bir ortam olduğunca insanlar biraz galiba e, fikir e, üretmek, yürütmek ya da fikire fikirle karşılık vermek yerine işin kolayına kaçıp e, hakaret ediyorlar.
Evet, evet.
Çünkü tartışma da bir kültürdür. Soru sormak da bir kültürdür. Soru sorma kültürün, tartışma kültürün yoksa ne yaparsın? Başlarsın karşısındakini hakaret etmeye ya da işte sağa sola çamur atmaya. Mesela bana en çok şey oluyor. İşte mesela bir soru soruyorsunuz. Gazetecinin görevi soru sormak. Mesela diyor ki işte senin zaten bu, bu soruna bakınca ne tarafı tuttuğun belliydi. Yani arkadaşlar, gazeteci soru sorar. Bu bir taraf tutması demek değildir. Bu bile aslında değil mi?
Yani evet, bir tarafta görmek istiyorum.
Yani tartışma şeyinin bile olmadığı bir geçmişten gelip şimdi artık çok tartışabilen, daha da tartışabilmesini umduğumuz bir düzene doğru gittiğimiz için böyle.
Yani o hakaretle işte o demokrasi, onu o ince çizgiyi şey yap aslında şey yapamıyorlar.
Hı hı. Evet.
Yani bazıları diyelim. Çoğu kez hakaret etmeyi tercih ediyorlar mesela.
Bir de <clears throat> genelde galiba iletişime geçme motivasyonuna sahip olanlar o kategorideki insanlar.